O yüzden diyor İbrahim Hakkı Hazretleri, demen için şu şöyle, yerincedir o öyle, var sonunu seyreyle, Mevla görelim neyler. <laughs> ne inerse güzel iner. Bir sonunu bir seyret. Allah bir gider faturası ödetir, bir bedel ödetir ama netice, neticede daha büyük. Öyle büyük meyveler verir ki o başlangıç çoktan unutulur. Anne çocuğuna acı ilacı verir, akabinde öyle taltif eder ki muz, mandalina, portakalla onu taltif ettiği gibi. Veya Hazreti Yusuf'u kardeşleri kuyu attı. Kardeşleri canibinden bu hadisat zulüm ama kader zulümden münezzehtir. Cenab-ı Hak ona Mısır'ın azizliğini takdir etti. Mısır aziz olmanın yolu kuyuya atılmaktan, köle olarak satılmaktan geçiyor. Kardeşleri bilselerdi ki Hazreti Yusuf'u kuyuya atınca Mısır'ın azizi olacak kesinlikle atmazlardı. Hatta kendilerini atarlardı belki ve biz olalım diye. Allah kaldıramayacağımız yükü yüklemez. Başa gelen hadisatta ona rağbet edelim, ona güvenelim, ona itimat edelim. Muamelat-ı ilahiye rahmet her zaman gadabı geçmiştir.